Yeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum biliyorsunuz. Ee, şimdi tekrardan videolarımıza ufak ufak başlayacağız. Ama daha çok e, böyle vlog tarzı, kendi hayatımla ilgili vlog tarzı olabilir. E, canlı yayınlar vesaire yapmayı düşünüyorum. Bunun en büyük nedeni arkadaşlar daha rahat olması. E, şimdi belli bir konuya stabil bir şekilde video çekmeye çalıştığım zaman, özellikle ticari amaçlı e, video çekmeye çalıştığım zaman zor oluyor arkadaşlar açıkçası. Belli bir düzene koymanız gerekiyor. Her hafta video atmanız gerekiyor vesaire derken bu da beni zorluyordu. Belli bir düzen tutturdum zaten biliyorsunuz. E, kendi ticari hayatımda devam ediyorum. E, bu da beni zorladığı için video çekemiyordum. E, kendi kazançlarıma devam ediyordum. Şimdi e, biraz daha kendi hayatımı çekeceğim için boş vaktim de çok oluyor. E, belli bir kazanç seviyesine geldik. Belli bir e, çalışma saatim düşük eskisine nazaran. Belli bir seviyede tutuyorum bunu da. E, şimdi boş vaktim de olduğu için videolar daha fazla gelecek. Ama söylediğim gibi sadece bunu e, ticari amaçlı düşünmeyin. Kendi hayatımla ilgili de sizlerle paylaşımda bulunacağım. E, videoyu daha çok şey videoları e, YouTube'a daha çok bu şekilde yüklemeyi planlıyorum. Ee, siz de takip ederseniz sevinirim. Söylemiş olduğum gibi bunun en büyük nedeni de e, bana gelen mesajlar. İnsanlar ihtiyaç duyuyor. Sağ olsunlar bana soru soruyorlar sürekli. Şu işi nasıl yapabiliriz? E, bu konu hakkındaki düşüncelerin neler gibi. Onlara cevap veriyorum ve e, bu cevaplarla ilgili de bana çok teşekkür ediyorlar sonrasında. E, kendi işlerini kuranlar var işlerinde. Benim gibi sıfırdan başlayıp belli seviyelere gelenler var. Bunlar da beni çok aşırı şekilde mutlu ediyor. Benim çektiğim sıkıntıları onlar da çektiği için belki sizler de çekiyorsunuz. Belli stabil bir maaşta e, uzun zaman harcayarak çalışıp e, emeğinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyorum. Çoğu insan Türkiye'de bu şekilde. E, bu, bu nedenle de arkadaşlar herkesin de benim gibi daha rahat, daha güzel bir şekilde, daha sevdiği şekilde hayatını yaşaması için biliyorsunuz para çok önemli. Ben belli bir seviyeye ulaştığım için, belli bir başlı şeyleri elde ettiğim için herkesin etmesini istiyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hiçbir zaman hayatımda kendime saklayayım, bencil bir insan olayım diye bir düşüncem olmadı. Her şeyi insanlarla paylaşarak hayatımı yaşamaya devam ettim. Bu küçüklükten beri böyledir benim hayatımda. Bu şekilde öğrendim. Şimdi de arkadaşlar sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Birçoğunun bana sorduğu en önemli soru şu. Şimdi biraz daha faydalı kısmına geçelim videomuzun. Birçoğunuzun arkadaşlar bana sorduğu şey, nereden başlayalım? Ne iş kuralım?
Şimdi arkadaşlar burada ne iş kuralım, nereden başlayalım dediğiniz zaman şöyle bir şey açığa çıkıyor. Ee, bir anda karar veremezsiniz. Örneğin siz bir mont alacaksınız. Bunu gidip kışın alırsanız arkadaşlar, tam böyle havalar soğuduğu zaman iki katı fiyatına, üç katı fiyatına alırsınız. Belki dolandırılırsınız. Yani e, çok saçma fahiş fiyatlar ödersiniz. Ama siz bunu gidip de planlı bir şekilde yazın alırsanız veyahut da işte tam kışa girmeden önce alırsanız, tam ihtiyacınız olmadan önce bu şeyi yaparsanız arkadaşlar çok daha uygun fiyata çok daha güzel e, şeyler bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Ticarette de, işte de, hayatımızda da bu her zaman geçerli. Bana biz ne iş yapabiliriz, bir anda ne yapalım diye sormayın arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğini ben size şimdi açıklayacağım. En azından ben o yöntemi denedim ve başarılı olduğumu düşünüyorum. Ne yapabiliriz dediğinizde arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle boş durmayın bir kere. Yani e, bir işte var olun, bir işte çalışıyor olun. Belli bir düzeniniz olsun. Yani hiçbir şekilde ya ben evde yatıyorum, e, sürekli düşünüyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki düşüneceksiniz ama e, bir şeyleri çabalarken, hareket halindeyken oturan e, hiçbir zaman kazanamaz. Her zaman piyasada olun, her zaman işin içinde olun. Bir yerlerde çalışın. Şunu yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir yerde çalışacaksınız. O çalışacağınız sektörü kendinize özgü seçebilirsiniz. Mesela diyelim arabalardan hoşlanıyorsunuz, çok seviyorsunuz. Nerede çalıştığınız önemi yok. Galeride çalışabilirsiniz, araba tamirinde çalışabilirsiniz, araba yedek parça sektöründe çalışabilirsiniz. E, araba ile ilgili e-ticaret sektöründe çalışabilirsiniz. Siz bu şekilde çalıştığınızda ufkunuz da gelişecek. Tabii ki arkadaşlar bunu yaparken de şu, yanında şunu yapmayı kesinlikle ama kesinlikle e, unutmayın. Kendinizi sürekli geliştirin. Nasıl geliştirebilirsiniz? Bazı insan film izleyerek kendini geliştirir. E, daha çok böyle ticari hayatı e, kazanacak şekilde filmler izleyebilirsiniz. Videolar izliyorsanız YouTube'dan yine e, benim çektiğim videoları veyahut da işte benim gibi bir sürü insan var. E, para kazanmaya yönelik videolar çeken, bunları izleyebilirsiniz. Yani kendinizi o tarafa doğru yöneltin. İngilizce'de de öyle biliyorsunuz, ben İngilizce biliyorum. E, İngilizce öğrenmenin en kolay yöntemi de şu arkadaşlar. Hayatınızı oraya entegre etmek. Mesela telefon mu kullanıyorsunuz? Çok basit arkadaşlar. Türkçe değil İngilizceye çevirin. Zorlanacaksınız başta elbette. Hani zorlanmadan bir şey zaten elde edilmez. Telefonunuzu İngilizceye bir çevirin. Orada bir zorlanın. Ama İngilizceye bakacaksınız, göreceksiniz ki üç beş kelime, üç beş kelime oradan geliştirmeye başlayacaksınız. Film mi izliyorsunuz? Türkçe dublajlı değil de İngilizce, İngilizce olarak izleyin mesela. Ee, ne olacak arkadaşlar? Yine siz kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Zorlanacak mısınız? Elbette zorlanacaksınız. Şunu da bilin ki bu hayatta zorlanmadan hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Belli hedefler zaten kendinize koyun. Mesela benim hep şöyle bir hedefim vardı. En kısa sürede diyordum. Bir e, işte Türkiye'de en fazla maaş alan insanlar kimler örneğin? Doktorlar. Diyordum ki bir doktor maaşını kazanmam lazım benim.
Bir şeyi başardığımı düşünüyorsam. Sonra arkadaşlar bunu elde ettim. E, diyordum ki bir yıl içerisinde elde edeceğim. Bir yıldan kısa süre içerisinde ilk kurduğum senede bunu elde ettim. Sonra baktım ki iş ilerliyor. Bir buçuk maaş kazanmaya başladım. İki maaş, üç maaş çalıştığınız sürece oluyor. Baktım ki oluyor. Sonra sürekli kendimi güncellemeye, geliştirmeye başladım. Belli bir noktaya kadar. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz ben e, ticaret yapıyorum. Bana soruyorlar ne iş yapıyorsun? Ne satıyorsun? Ticaret yapıyorum diyorum, ne satıyorsun? Arkadaşlar şu şekilde sattığınız şey e, legal olduğu sürece, e, haram olmadığı sürece ben buna dikkat ediyorum. Bunun dışında para kazanacağım her şeyi alır ve satarım. Zaten belli bir süreçten sonra da iş size oluyor. Nasıl oluyor? Mesela siz çevrenizi genişletiyorsunuz. Giyiminize, kuşamınıza, konuşmanıza, sözlerinize, karakterinize özellikle dikkat ediyorsunuz. Genel kültür katıyorsunuz kendinize. Sürekli kendinizi güncelleyip geliştiriyorsunuz. Siz de bunu yapabilirsiniz bu süreçte. Sürekli kendinizi geliştirin. Tarihle ilgili işte ben çok net hatırlıyorum. Yahudilerin, İsrail'deki insanların nasıl para kazandığını, işte Rockefeller'in, Rothschild ailesinin bunların nasıl para kazandığını, ticarete nasıl bu kadar ehil olduklarını, nasıl bu kadar başarılı olduklarını o kadar çok araştırdım ki. Belki Yahudiler bu kadar araştırmamıştır yani. Yani burada arkadaşlar ne yaptım? Kendime genel kültür kattım. Bir insanla oturduğumda, mesela bir doktorla oturduğumda rahatlıkla konuşabiliyorum. Veya gidip bugün mesela bir görüşme yaptım. Bir fabrikatör. Oturup rahatlıkla e, muhabbet edip, sohbet edip ki beni defalarca çağırdı. Yemek yiyelim çıkışta, şöyle yapalım. Sürekli beni arıyor, sürekli çağırıyor. E, elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum tabii ki. Ama en önemli nokta ne? Ben o, onun tarafından davet ediliyorum. E, bir fabrikatör tarafından davet ediliyorsunuz. Sürekli işte yemek yiyelim. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Hani benim açımdan. Onun yaşı da daha büyük, gördüğü, görmüş geçirmiş olduğu şeyler de daha büyük. O niye beni çağırıyor arkadaşlar? Benim gençliğime, o azmime aslında saygı duyuyor. Çünkü kendisi de gençliğinde bu tarz atılımlarda bulunmuş, o azmi kendisine bulmuş. Aslında karşısında kendisini görüyor. Ve senin onun yanında olduğun, olmandan da hoşnut oluyor. Ve sana destek oluyor. Bana mesela çok destek oluyor. Hani birçok insan, ben oradan mesela ürün alıyorum. Ee, ödemesini diyorum ki şu vakitte, şu taksitle yapacağım. Hiç ikiletmeden veriyor. Birçok insan bana diyor ki benden çok daha üstün insan, çok daha parası olan insanlar o, o bakiyelere ulaşamıyor. Ben söylüyorum mesela iki milyonluk mal söylüyorum, benim kapıma hemen geliyor. Diğer kişi benden çok daha üstün. Onun da bir fabrikası var. Benim gibi alsat da yapmıyor mesela. Ama beş yüz bin liralık malı oradan çekemiyor. Bu benim karşıya verdiğim güvenle alakalı. Siz de bu şekilde kendi karakterinizi sürekli güncellemek ve güçlü tutmak zorundasınız. Konunun çok dışına çıkmayalım arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi asla boş durmayıp sürekli olarak kendinizi güncelleyin ve geliştirin.
Belli bir süreçten sonra siz kendinizi geliştirirseniz emin olun iş sizi bulacak. Şu an bana olduğu gibi. Ben mesela belli bir üründe yoğunlaşmıyorum sonra. Sürekli bana iş geliyor zaten. Furkan şunu yapalım, Furkan bunu da yapalım. Furkan şu işe ortak olur musun? İşte Furkan şu ürün var satar mısın? Veyahut da işte e, ürün alacağım zaman en ucuz fiyata alabiliyorum. Bir telefonuma bakıyor. Sürekli telefonum çalıyor, ticari tekliflerde bulunuyor, bulunuluyor. Bunlar arkadaşlar güzel şeyler. Bunlar nasıl elde ettim derseniz de açıp videolarıma bakabilirsiniz. Ee, çok çaba gösterdim ama arkadaşlar. Çok düşündüm, çok kafa yordum. Ama hiçbir zaman boş durmadım. Çok e, uzak yerlere de gittim, çalıştım. Her türlü işi de yaptım. Sonrasında belli bir e, kendimi geliştirdikten sonra da elbette ki bu imkanlara sahip oldum. Şimdi çok daha rahat çalışıyorum. Çok daha az çalışıyorum. Çok daha e, fazla kazanıyorum. Çünkü yolu yöntemi de biliyorsun, öğreniyorsun. Şimdi e, buradan belli bir noktaya gideceğiz mesela. E, ben orada en kısa, en kestirme yolu biliyorum. Hızlı bir şekilde gidiyorum. beş dakikada orada oluyorum mesela. Ama sen veya karşındaki beni izleyen kişi ticaret yapmıyorsan, bu yolu yöntemi bilmiyorsan sen yarım saatte gidiyorsun. Yani arada çok büyük fark oluyor. Hayatta da en önemli şey vakit arkadaşlar. Çoğu insan belli bir yaştan sonra zengin oluyor ama ölüp gidiyor. Ee, bunu erken fark edip erken şekilde yol almak gerekiyor. Düzgün adımlarla. Burada söylemiş olduğum gibi en önemli şeylerden bir tanesi de şu. E, oturduğunuz, kalktığınız ortamlarda e, kendinizi e, saydırmak, sevdirmek zorundasınız. Size saygı duy- duyulması lazım. Yani insanların sizi e, size baktığı zaman saygı göstermesi lazım. Evet, bu kişi bunu hak ediyor. Karşılığını alması lazım diye böyle içten içe geçirmesi lazım. Şunu dememesi lazım. Ya o kim ki? Hani bu akılla, bu e, rahatlığıyla bu işi nasıl yapacak, becerecek dememesi lazım. O bunu yapar, tuttuğunu kopartır demesi lazım. Bunun için de en önemli şey arkadaşlar genel kültür, kendinizi geliştirmeniz. Yani bir doktorla da oturduğunuzda oturup kalkabileceksiniz. Bir fabrikatörle de oturup kalktığınızda oturup kalkabileceksiniz. Ee, sokaktaki Mehmet dayıyla da oturduğunuzda oturup kalkabileceksiniz. Ne bileyim, her türlü insanla oturduğunuzda uyum sağlayıp onunla konuşup e, böyle sırıtmamanız lazım bulunduğunuz ortamda. En önemli şey bu. Bunun için de kendinizi genel kültür açısından çok e, düzgün bir şekilde geliştirmeniz gerekiyor. Öyle yattığınız yerden de bu olmayacaktır dediğim gibi. Olabildiğince çok çevreniz olsun, olabildiğince çok insanla konuşun, görüşün, olabildiğince çok çalışın. E, kendinize sürekli yenilikler katın, kendinizi sürekli güncelleyin. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bol bol video çekeceğim bundan sonra. Dediğim gibi vaktim bol. E, oturacağım. Bazen sohbet etmek için de video atacağım. İzlemek isteyenler izleyebilir. Ticari videolar zaten e, başlıklarda belli olacak. İsteyen onları izler. İsteyen benim hayatımı da daha fazla öğrenmek için e, onları da izleyebilir. Yeni çekeceğim videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere.